Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza çok çok üst düzey bir performans motosikletinin Honda'nın C B R bin R R R modeli önünde başlıyoruz. Önünde durduğumuz motosiklet gerçekten de çok üst düzey bir performans seviyesine sahip. dört silindirli bin santimetre küp üst devirler yüksek devir çevirebilen bir motosiklet. iki yüz on sekiz beygir güç ürettiğini görüyoruz. Ağırlığına baktığımızda ise iki yüz kilogramın altında. Yani şöyle söyleyeyim size, bir kilograma bir beygirden fazla düşüyor. Bu da gerçekten kontrol edilmesi fevkalade zor bir güç. Sürücüye destek olan elektronik sistemler var. Motor açısından, süspansiyonun birçok kombinasyon şeklinde ayarlanması açısından, fren açısından e, gerçekten de bu seviyedeki motosikleti kullanabilir hale getiriyor. Bu motosikleti yaklaşık iki sene önce sizlerle beraber e, değerlendirme imkanı bulmuştuk. Bugün çünkü motosikletten bahsetmeyeceğiz ama bu motosiklet veya bu tip motosikletlerin e, çok ciddi bir şekilde rol aldığı dünyanın en önemli motosiklet yarışlarından birisi hakkında sizlerle konuşmaya çalışacağız. Sizlerle konuşacağımız konu dünyanın en çılgın motosiklet yarışı olan Man Adası motosiklet yarışları veya İngilizcesiyle uluslararası tanımıyla Isle of Man motosiklet yarışları.
Man Adası Birleşik Krallık'la İrlanda arasında, İrlanda Denizi'nin yaklaşık ortasında, Birleşik Krallığın batısında bir ada. yüz on yedi yıldır yapılmakta olan bir motosiklet yarışından bahsediyoruz. Man Adası'ndaki şehir içi ve şehir dışı günlük kullanılan yollarda önemli bir güvenlik önlemi alınmadan yapılıyor. Tabii bu yüzden de dünyanın en e, cesaretli yarışçılarının katılabildiği e, bir yarış olduğunu söyleyebiliriz. Yani normal şehir içindeki ve şehir dışındaki yollarda gerçekleştirilen bir motosiklet yarışı. Zaten her yıl birkaç tane önemli kazanın da gerçekleştiği dünyanın en çılgın yarışı diyebiliriz. Benim için fevkalade önemli bir yarıştı. Şu açıdan önemli bir yarıştı. MotoGP, World Superbike, Dünya Motocross Şampiyonası, yerel şampiyonlar, bunların hepsinde defalarca bulunma imkanı buldum. Bir eksik vardı. Bu Man Adası'nda yapılan motosiklet yarışlarıydı. İşte bundan kısa bir süre önce gidip orada da bu yarışları birebir izleme imkanı buldum. Unutmadan söyleyeyim, sadece yarış değil. Tüm Avrupa'dan, hatta bütün dünyadan diyebiliriz, meraklı motosiklet grupları da geliyor. Mesela orada yetkililer bize söylediler. Sadece bu iki bin yirmi dörtteki Man Adası motosiklet yarışına kırk dört bin tane motosiklet gelmişti Avrupa'dan ve dünyanın çeşitli yerlerinden. bin dokuz yüz yedi yılında başladığını görüyoruz. Yani yüz yirmi senelik, yaklaşık yüz yirmi seneye yakın bir geçmişi var. Motosiklet dünyada kaç yılında başlıyor? bin sekiz yüz seksen beş. Daha önce sizlerle beraber konuşmuştuk. Daimler'in yaptığı taşıtlara takılabilen ilk içten yanmalı motorun ilk uygulaması ahşaptan yapılmış motosiklet üzerine bin sekiz yüz seksen beşte, daha motosiklet endüstrisinin başlangıç döneminde de bu yarışların başladığını görüyoruz. Tabii imalatçıların da çok ilgisini çekiyor ve özellikle bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra zaten Isle of Man, yani Man Adası yarışları T T amblemiyle geçiyor. Turist Trophy, yani turistler gelip burada hem yarışabiliyorlar hem de bizim yaptığımız gibi bu yarışları seyredebiliyorlar. Dolayısıyla yüz on yedi senedir yapılmakta olan bir yarış. bin dokuz yüz ellilerde ve altmışlarda tabii markaların çok çok dikkatini çekiyor. Çünkü o dönemde bu yarışı kazanan markalar, Man Adası motosiklet yarışını kazanan markalar dünyanın en iyi motosikletleri kabul ediliyor. Hatta Honda'nın biz konuyduk e, Man Adası yarışlarında. Gittiğimizde tabii bu hikayesini de dinledik. Mesela Honda'nın kurucusu Ishiro Honda, e, Man Adası yarışlarına gerçekten de çok önem veren bir insan. Zaten kaldığı oteli bile gördük orada ve bin dokuz yüz altmış ellili yıllarda gidip gelmeye başlıyor. Honda motosikletler burada start almaya başlıyor. bin dokuz yüz altmış bir yılında da Mike Hailwood'la e, Isle of Man yani Man Adası e, yarışlarını kazanıyorlar. Honda'nın daha sonra baktığımızda üç yüze yakın birinciliği olduğunu görüyoruz bu tarihçe içerisinde. Yani e, Man Adası'nı en çok kazanan motosiklet markası diyebiliriz. altı tane kategori var. Bunlardan en güçlüsü Superbike kategorisi ve teknik kurallı olarak baktığımızda da eksantrik milleri ve buna benzer motosikletteki e, hem devre hem performansı etkileyen parçaları daha serbestçe, World Superbike'dan daha serbestçe değiştirebiliyorsunuz ve iki yüz altmış e, beygirlere çıkabiliyorsunuz. Bu Superbike kategorisi en üst düzeydeki kategori. Bu altı tur atıyor. Bu biraz önce söylediğimiz altmış bir kilometrelik parkurda altı tur atıyor. Daha sonra Süper Spor kategorisi var. Yine bazı değişikliklere müsaade edilen bir kategori. Onlar altı yüz santimetre küplük motosikletlerde oluşuyor. O da çok değerli bir yarış. Ee, onlar dört tur atıyorlar. altmış bir kilometrelik parkurda dört tur atıyorlar. Daha sonra Süper Stok kategorisi olduğunu söylemem lazım. Süper Stok çok az modifikasyona müsaade edilen ve satılmakta olan performans motosikletlerinin yarışı. Onlar da üç tur atıyorlar. Sadece orada gördüğümüz bir kategori var. O da çift silindirli motosikletlerin yarıştığı Süper Twin kategorisi. Onlar da adada üç tur atarak yarış yapıyorlar. beşinci ve altıncı kategoriler ise çok ilginç. Çünkü sepetli motosikletlerle yapılıyor. İki kategoride sepetli motosiklet yarışları var ve onları seyretmek, yani bir kere anlatamam size, çok çok süratli motosikletler. Ayrıca iki kişiler ve dengeyi sağlamaya çalışan sepetteki arkadaşımız gerçekten de kullanandan daha cesaretli diyebilirim. Mesela dönüşlerde, virajlarda aksi istikamette asfaltın önün üstünde dönüyor diyebiliriz. Gerçekten de seyretmesi çok çok keyifli. Ee, onun için zaten Man Adası yarışları bütün dünyada çok seviliyor ve takip ediliyor.
Isle of Man T T yarışında çok önemli bir yerdeyiz. Dağ etabı, meşhur dağ etabı yüz yılı aşkındır yapılmakta olan bir etap ve yanımızda çok değerli bir dostumuz var. Kendisi de birkaç kez bu yarışı kazanmış Chris Parma ile beraberiz. Chris.
Chris bize T T yarışlarına motosikletlerin nasıl hazırlandığını, neler göz önüne alınarak motosikletin bu yarışa hazırlandığını bir anlatabilir misin?
Yeah, basically it's, it's quite difficult to set up a T T because it has very fast, smooth curves, but also uh, sections in ramps and it's very, very bumpy.
Her şeyden önce T T yarışlarına motosikletleri hazırlamak çok zor bir işlem. Zemini iyi olan çok hızlı virajlar var. Bazı bölümlerde ise zemin düz değil.
So it's a, a complex suspension wise, uh, very tough on the rider, especially on the superbike.
Yani iniş çıkışlar var, hatta sıçramalar var. Motosikletlerin özellikle süspansiyonlarını ayarlamak çok kompleks bir iş.
Very powerful bikes, two hundred and five miles an hour speed track.
Bu aynı zamanda pilotların özelliklerine de bağlı.
Uh, very, very bumpy section, as I said.
Tabii bu hazırlık aşamasını çok karmaşık bir hale getiriyor.
Um, making the bike work there is difficult. Uh, and obviously the speeds now
Yarışçıları zorlayan bir konuda motosikletler çok güçlü. Superbike'a baktığınızda iki yüz beygirin çok üzerinde olduğunu görüyoruz.
thirty-six miles an hour average on the course. You know, thirty, thirty, yeah, thirty-seven I think on my course.
üç yüz kilometre saati geçtiğini görüyoruz motosikletlerin yarış sırasında.
Uh, obviously the riders set off singly, one at a time to get to the clock-like speed, you know, like a, a trial.
Ortalama hızı yüz seksen kilometrenin üzerinde olan bir yarışta motosikletleri hazırlamak da çok önemli bir iş.
Um, yeah, it's difficult.
Bu yarışta birçok kategori var Man Adası yarışlarında. Bunlarda nelere müsaade edilip, edilip edilmediği konusunda da bir soru sormak istiyorum.
Superbike basically starts off like a, a normal street bike, starts what you call super stock.
Esasında oldukça serbest bunlar. E, frenleri, amortisörleri, egzozu, motoru tamamen değiştirebiliyorsunuz.
You can change your front brakes, you can change your forks, you can change your exhaust pipe.
Superstock daha rahat çünkü standarta çok yakın bir motosiklet ama Superbike'a baktığınızda mesela bu yıl kam milleri de değişebiliyor.
On the superbike, you have a fully changed engine. Uh, you know, two, the most powerful eighteen mil bike last year, B M W, and still horsepower.
Bu motor değişiklikleriyle, motorun içerisindeki parçaların değişiklikleriyle beraber size bir örnek vereyim.
Uh, this year they changed the camshaft, which um, British Championship I think that's standard cams now.
B M W motosikletin iki yüz altmış beygire kadar, e, yükseldiğini söylememiz lazım. Bu da gerçekten de çok önemli, e, bir seviye.
Um, standard height cams, down to forty-eight pounds.
Superstock kategorisinde de mümkün olduğu kadar standarta yakın olduğunu söyledik ama yarışla ilgili değişiklikler var.
Um, but the, the super stock bikes now are so good that there's not much difference.
Mesela bunlardan bir tanesi de tekerleklerin hızlı sökülüp takılmasını sağlayan mekanizmalar.
Uh, the setup of the super stock
Toplam parkur yaklaşık altmış bir kilometre. Parkurun bir şehir içi kısmı var, bir de dağ kısmı var. E, çünkü adanın içerisinde yaklaşık altı yüz elli metre yüksekliğe sahip olan bir de dağ var. Tabii özellikle bu dağ etabı seneler içerisinde çok bir efsane haline gelmiş. Joey Dunlop diye gene efsane isimlerden biri ki bir numarası bence. Tam e, yirmi altı kez Isle of Man yarışını, Man Adası yarışını kazanmış. Onun mesela dağ etabında seyircilerin bulunduğu yerde çok güzel bir heykelini yapmışlar hatırasını yaşatmak için. Ayrıca mesela gelen insanlar için çok önemli e, rahatlıklar var. Dağ etabına çıkmak için çok özel tramvaylar geliştirmişler. Ahşap ve çok klasik tramvaylar. Onlarla dağ etabına gelip oradan yarışı seyredebiliyorsunuz. MotoGP'de, World Superbike'da gördüğünüz insanlar burada genelde start almıyorlar. Hepsi özel bu yarış için kendisini geliştiren insanlar burada start alıyor ve söylediğim gibi dağ yollarından motosikletler iki yüz elli üç yüz kilometre saatle inanın gidiyorlar. Yani motosiklette cesaret nedir? Bir insan nerelere kadar çıkabilir? İnanın ben Man Adası'ndaki yarışlarda gördüm. Yarış zamana karşı yapılan bir yarış. Dediğim gibi şehrin üst kısmındaki start noktasından altı farklı kategori onar saniye arayla start alıyorlar ve şehir içi parkuruna başlıyorlar. Daha sonra dağ kısmına geçiyorlar. Toplam altmış bir kilometrelik bir parkurdan, asfalt bir parkurdan bahsediyoruz. Zemin iyi ama baktığınızda çok yüksek süratlerde esasında çok Önemli iniş çıkışlar var. Bu da motosikletlerin özellikle süspansiyon ayarlarını, setuplarını çok çok zor hale getiriyor. Çünkü görebiliyorsunuz motosikletlerin o e, ondüle yerlerden geçerken sıkıntı çektiğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla yarış mekanikleri için de zor bir yarış olduğunu mutlaka söylememiz lazım. Evin bahçesinden önümüzden iki yüz elli üç yüz ile geçen motosikletleri seyrediyoruz diyorum. Mesela bu bir gelenek haline gelmiş. Bu bahçeler kiraya veriliyor. Binlerce insan bu şekilde ya evlerde ya bahçelerin duvarlarında yarışı izlemek için gayret ediyor. Ayrıca bir tribün yok. Dağ etabında da yamaçlar var. Oradan seyredebiliyorsunuz. Sizlerle beraber bu yaşadığımız gerçekten çılgınca deneyimi, Man Adası yarışlarını çeşitli yönlerden paylaşmaya çalıştım. Umarım e, ilginizi çekmiştir. Şunu söyleyeyim, yarışlar çılgındı ama inanın bana bu yarışlar dünyanın başka hiçbir yerinde yapılamaz. Başka bir ülkede böyle normal günlük kullanılan yollarda bu e, böyle bir yarışın yapılmasına hiçbir halk müsaade etmez. Ama Man Adası'ndaki insanlar da inanın bana o kafada yüz on yedi yıldır bu yarışlar orada gerçekleşiyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Programımızın son bölümünde yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Honda Türkiye Motosiklet Genel Müdür Yardımcısı Sayın Çetin Kardeş Bey ile beraberiz. Çetin Bey merhabalar.
Saffet Bey merhabalar.
Merhabalar. Sizden önce çılgın Man Adası yarışı hakkında izleyicilerimize bilgi vermeye çalıştım.
Harika.
Umarım faydalı olmuştur ama sizle beraberken bugün sizi görmüşken motosiklet pazarı gerçekten çok ilginç ilerliyor.
Evet.
Bunun detayını bir alabilir miyiz?
Tabii ki. iki bin yirminin başından bu yana süregelen büyüme açıkçası bu sene de devam ediyor. E, baktığımızda ilk sekiz ay rakamları bize pazarın e, dört yüz on bini devirdiğini gösteriyor. Şu anda dört yüz on iki bin seviyesinde.
Oo.
Buna elli C C ve elektrikli ürünleri de eklediğimizde pazar sekiz yüz on bir binde.
Aman çok büyük bir rakam Çetin Bey ya.
Evet, bir nokta iki milyon civarı bir rakamla toplam pazar kapanacak. Elektrikli ve elli C C ürünleri çıkardığımızda, mopedleri çıkardığımızda beklentimiz pazarın yaklaşık altı yüz bin ve altı yüz yirmi bin bandına oturması. Bu da ne anlama geliyor? Geçtiğimiz seneye göre yüzde yirmi dokuz, yaklaşık yüzde otuzluk bir büyüme anlamına geliyor. Bu bizim için son derece keyifli bir rakam. Hala artış devam ediyor. A bir ehliyet sayısı, e, bakıyoruz dört yüz bin üzerinde.
Öyle mi?
Ürün yenileme adetleri de eklendiği zaman pazarda sağlıklı bir büyümeyi biz görebiliyoruz. Şu anda pazarın temelini oluşturan ürün gamı scooter. Yani pazarın yüzde elli altısını oluşturuyor. Bu rakam iki sene önce yüzde kırklardaydı. Şu anda yüzde elli altısını oluşturuyor. Buradan da şunu anlayabiliyoruz tabii ki. İnsanların, toplumun hızlı ve ucuz ulaşım arayışı aslında motosiklet cevap veriyor.
Evet.
iki yüz elli C C üzeri fan ürünlerinin satışlarına baktığımızda aslında burada da çok büyüme var. Ee, ilk sekiz ayda yaklaşık seksen beş bin adetlik bir pazar var. Bu da geçtiğimiz seneye göre yüzde doksan beşlik bir büyüme.
Çetin Bey, çok ilginç rakamlar ya.
Neredeyse iki katı. Honda olarak tabii biz geçtiğimiz seneyi yüz binin hemen üzerinde yüz iki yüz dört bin bandında bir satışla kapatmıştık. Ee, bu sene ilk sekiz ayda doksan beş bin adetteyiz ve Eylül ayı itibariyle de yüz on bini aslında geçtik. Dolayısıyla geçtiğimiz seneki adetleri e, bu tedarik sorunlarının çözülmesiyle beraber açıkçası deviriyoruz. Yaklaşık şu anda yüzde yirmi üçlük bir pazar payımız var. Sene sonunda ulaşmaya çalıştığımız rakam yüz altmış beş bin civarı. Bu da bizi yüzde yirmi yedilerde bir e, pazar payıyla açıkçası sene sonunda ulaştıracaktır. Dolayısıyla e, hem bu pazardaki büyüme, pazar üzerine yapılan yatırımlar, e, farkındalık yaratmak için yap-, yapılan yatırımlar aslında şu anda pazarda talep bulabiliyor diye, diyebiliriz özetle.
Peki Çetin Bey, gerçekten çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Efendim bu arada bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Honda Eğitim Merkezi'nden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.